Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçüsünde damla çikolatalı dondurma kurabiye tarifi paylaşacağım. Dondurma kaşığı ile hızlıca şekillendirebileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Yoğurma kabına iki yüz gram oda sıcaklığındaki tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, üç buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve yarım paket kabartma tozunu alalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Hamurun kıvamını kolayca ayarlayabilmek için unu kontrolle eklemenizde fayda var. Hamurumuz toparlandı. Şimdi bir çay bardağı damla çikolata ilave edelim. Tekrardan kısa bir süre daha yoğuralım. Şimdi hazırladığımız hamurdan dondurma kaşığıyla parçalar alarak şekillendirelim. Kurabiyelerimizi pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Dondurma kurabiye yaptığımız için şu anda dondurma kaşığı ile şekillendirmeyi tercih ediyoruz. Ancak dilerseniz dondurma kaşığı yerine elinizle de kurabiyeleri şekillendirebilirsiniz. Önceden yüz yetmiş dereceye ısıttığımız fırında alt üst fansız ayarda yirmi dakika boyunca kurabiyelerimizi pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda kurabiyelerimizi fırından alalım ve oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirelim. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Kurabiyeleri altı hafifçe pembeleşip üzeri beyaz kalacak şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Tam ölçüsünde kıyır kıyır dondurma kurabiyelerimiz servise hazır. Umarım sizler de bu nefis tarifi dener ve beğenirsiniz. Şöyle bir tanesini kırarak sizlere içinde yakından göstermek istiyorum. Kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifi deneyenlerden mutlaka yorumlarını ve fotoğraflarını bekliyorum. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.